Ol deyince olduranın doksan dokuz adıyla. Filmlerden Fısıltılar bölümüne hoş geldin. Bugün size Oh My God ya da Omg isimli Hint filminden bahsetmek istiyorum. Bu filmde de bir tanrı sorgulaması, inanış sorgulaması var. Çok hoş, dine, tabulara, tarikatlere, anlayışımıza dair, algımıza dair güzel fikirler verecek eğlenceli bir film. Filmin konusuna gelecek olursak, filmin baş kahramanı ateist bir adam. Kendi dükkanında, küçük dükkanında üç liraya aldığı malları on liraya ya da kime ne denk getirirse o şekilde satan bir adam. Bir gün dükkanı bölgesel bir depremden kaynaklı yıkılıyor ve e, sigorta şirketine gidiyor, diyor yani yıkılanların ücretini almak için. Sigorta şirketi de diyor ki bu Tanrı'nın işi, doğal afetlere ödeme yapamıyoruz. Birini dava edeceksen git Tanrı'yı dava et diyorlar. O da Tanrı'yı dava edemeyeceğini biliyor ama sinsice bir yol düşünerek madem Tanrı'yı dava edemiyorum, Tanrı'yı e, Tanrı adına hüküm verenleri dava ederim o zaman diyor ve tarikatlere, e, din adamlarına dava açıyor. Bu sırada ona danışman olduğunu söyleyen biri yardım etmeye başlıyor. Hint e, kültüründe Tanrı olan Vishnu geliyor onlara yardım, ona yardım etmeye. Aslında Vishnu da şikayetçi. Din adına insanların sömürülmesinden ve bizim ateist kahramana yardım ediyor. Tanrı'nın derdi sadece onu sevdikleri için gelsinler, ticaret için gelmesinler. Bu sebeple ona yardım ediyor. Filmin alt metninde tarikatlerin Tanrı'nın adını kullanarak onu bir meta gibi alıp satması üzerine değiniyor. Çok güzel bir film. Film düşünce biçimimizi, Tanrı'yı ticaret için mi seviyoruzu güzel işleyen bir film. Kendi sorgulamalarımıza, hayatı algılama biçimimize faydası olacağını düşünüyorum. İzledikten sonra fikirlerini paylaşırsan sevinirim. Umarım bu film senin hayatında faydalı olur. Ben de işe yaradı. Güzel bir bakış kattı. Beni dinlediğiniz için, beni dinlediğin için teşekkür ederim. Kal sağlıkla.